Bugün öğleden sonra Süleyman diye bir arkadaşım var. Çay içiyoruz.
Ha seni Süleyman.
Birden aklıma Şirinler geldi, Şirinler.
<laughs> Copyright.
Şirinleri tanır mısınız? Şimdi bakın arkadaşlar. Öğleden sonra Süleyman kardeşimle oturuyoruz. Çay falan içiyoruz böyle bir
Mekanda.
kurabiye murabiye gibi bir şeyler. Dedim kardeş ya ne olacak dedi hoca bu şeyler hani. Bu mahkemeler oradan oraya Lütfü çağırıyor, Kartal Adliyesi'ne gidiyorum.
Falan filan he falan filan.
Ötekisi oraya, eksik olmasın Esenur ve arkadaşları.
Esenler muhteşem.
Şey gibi C I A gibi anormal bir hukuk bürosu. Neyse şey yapmayalım. Ne olacak senin bu halin bu yaştan sonra?
Güzel.
Senin en dinleneceğin, rahat edeceğin. Dedim ki kardeşim gülü seven dikenine katlanır, hamama giren terler gibi laflar söyledikten sonra Şirinler aklıma geldi. Onunla başladık sohbet. Bir köy düşün. Düzinelerce mavili çocuk, doğru mu?
Doğru hocam.
Şimdi bak hepsini benzetiyorum. Kap, kırmızı kapşonlu Şirin Baba, doğru mu?
Şirin Baba.
Sevgili Yıldırım Demirören. Doğru mu? Evet. Ver müziği. Ver İrlanda
Hayda.
Bu da hocam bu da
müziğini. Sinan'ın deyimiyle ver İrlanda müziğini. Güçlü Şirin var, güçlü Şirin.
Hayır şey var şey. E, Usta Şirin, Usta Şirin.
Ay güçlüsü var, geliyoruz. Güçlü Şirin. Şirin Büyüka. Şansal Büyüka. Güçlü Şirin.
Oo, güçlü Şirin.
Şansal'ın ne alakası var hocam şimdi Şansal'ın?
Ekibi söylüyorum.
Şansal abinin hiçbir
Şansala da
Bir dakika beyler.
suçu yok ya.
daldı.
Şansal abi ne yapsın ya Şansal abi?
Ben öyle... Bir, bir dakika.
Adam
Oo,
Başladınız değil mi? Şimdi,
adam gibi adamdır ya.
Şansal ekolü bunlar.
şimdi hani dostluk, alışveriş bitti, dostluk bitti şey.
Şansal abi ne yapsın? Şansal abi hiç ne adamın ne suçu var ya Şansal abi?
Şansal abi Fethi. Ya dur be Rasim be, bir sus be.
Adamın suçu mu?
Hayda.
Allah Allah.
Adamın suçu mu? Doğmuş olması.
Ya yapma Şansal abi, hayır. Yapma Şansal abi, bak her şey tamam.
Hocam Şansal abi sana
Şansal abiyi geç. Şansal abiyi geç.
Ertem'i göster. Ah kıyamam güzel
Hayır.
sana
ellerin senin.
Hocam Şansal abiyi geç.
yine bağırdık, yine bağırdık, yine bağırdık.
Hayır. Şansal abi ne yapıyor?
Dur.
Evet, Şansal abiyi geçelim.
Dur ben hocam.
Devam ediyorum.
Kendimize geldik yine de Şansal abi
Şansal
Bitti mi?
ne olursun, hayır.
Şansal abinin sana verilen açılan cezayla yani T F F ile falan Şansal abinin ne alakası var?
Hayır. Ben ben cezadan bahsetmiyorum ki.
Yok ya.
Ne alakalı?
Ben Şirinköy'den bahsediyorum.
Hayır Şirin bu. Şirin, şirin insanlardan. Ya şirindir diyor Şansal abi, şirin insandır diyor.
Şirinlerin yaşadığı beldeye, Şirinlerin yaşadığı belde
Hocam şimdi sen de Lig T V'de aynı işi yapsan aynı düzeyde yorum yapacaksın.
Ya hayır şirin.
Ben şimdi Lig T V'de çalıştım.
Bir dakika bir dakika.
Hayır dur.
Şansal abi pırıl pırıl adamıdır.
Bir dakika dur. Pırıl pırıldır evet.
Pırıl pırıldır aynen öyle.
Dinle.
Vallahi pırıl pırıl.
Ben de şimdi Lig T V'de, bir dakika ben de Lig T V'de çalıştım bir sene. Abi hafif bir şey konuşuyorsun.
Pırıl pırıl mısın?
Hemen telefonlar geliyor kulüplerden. Yani ya abi orada bakın ayarlı olman lazım.
beyler, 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 tamam,
Yani yapacak
Oo.
okey, okey.
abi öyle değil, yapacağın yoruma dikkat edeceksin Lig T V'de.
Beyler, ikinizi de aldım Şirinler Köyü'ne.
Yapma hocam. Bravo.
Sinan, sen de aldım. Şimdi bakın, Şirin Baba sevgili Yıldırım Demirören. Güçlü Şirin, Şansal Büyüka. Gözlüklü Şirin, şu, şakacı Şirin, somurtkan Şirin, hayalci Şirin, şakar Şirin, obur, aşçı Şirin, süslü Şirin, süslü Şirin, şey, Fırat Aydınus süslü.
Oo süslü. Hocam Lütfi de var, Lütfi. Lütfi Arıboğan da var bu işte.
Efendime söyleyeyim, ressam Şirin, şair Şirin, uykucu Şirin, bir sürü şey. Şimdi Şirinler bir şey kardeşim. Böyle raconlu yaşıyorlar. Baba, para yok, pul yok. Herkes otluyor oradan, yiyor, içiyor.
Oh güzel.
Böyle bir komün hayatı. Aslında Şirinler çizgi filmi en direkt bir komünizm şeyidir, propagandası.
Propagandasıdır.
Komün, komün hayatı.
Yazar bunu, bunu çok söylediler. Evet.
İnsanlar eşit, para alışverişi yok, özel mülkiyet yok gibi, din yok, din yok.
Doğru söylüyorsun.
Belli oran, büyük oranda seks yok çünkü bir tane kızcağız var. Adı ne? Şirine.
Şirine.
Şirine'yi buldum da birisini altmış iki yirmi ikiye girer diye ismini veremiyorum.
Oo, kimi kastettiğini ben anladım.
Ne oluyor Rasim ya?
Bir dakika
Ya Rasim ne
altmış iki yirmi iki.
ya.
oluyor ya? Ya nasıl bir o'dur ya?
Kardeşim kimi kastettiğini anladım ben ya.
Evet hocam devam et ne olur.
Tamam mı?
Hocam söyle.
Bak Somurtkan Şirin, sevgili Aziz Başkan. Somurtkan.
Oo, hiçbir şeyden memnun olmaz.
Hayalci Şirin, hayalci Şirin, Duygun Yarsuvat. Hayal kuruyor.
Oho!
Efendim.
Rasim bir o deme, anlaşılmıyor ne olur.
Ama ya müthiş.
Efendim.
Şirine kim Şirine?
Başka bakalım var mı burada? Duygusal Şirin. Fikret Orman.
Ertem hangi Şirin hocam?
Onlar son anda geliyor. Bakayım onlara.
Pırıl pırıl Şirin.
Bak senin kim?
Bize iyi.
İkimizdeyiz biliyor musun oğlum? Ben Gargamel.
Ben Azman.
Sen de benim kedim Azman.
Ben kendim talip oldum biraz. Azman benim dedi.
Azman. Tamam mı?
Şu kediyi bir göster, şu azmanı bir göster bakayım ya.
Azman Sen Gargamel, Rasim Azman mı?
Gargamel.
Şimdi bakın.
Bir azmanı bir göster.
Ya Rasim sana Azman dedi.
Şirinleri yemek. Ama şirinleri yemeye çalışıyor azman.
Dava açma yarın sakın Ahmet Çakar'a ya.
Azman. Bir azmanı bir göster
Azman dedi sana.
Şimdi bak arkadaşlar.
bakayım.
Aslında çocuklara çok sevimli gelen en direkt bilinçaltı algı yönetimiyle komini, komün yaşam, komünizmi insan, he, propaganda yapan bir şey.
Ben kendim söyleyeyim. Doğru hocam. Sosyalizm propagandası.
Bu burada Gargamel çirkin, saçları dökülmüş, yanları eğer boya değilse, vardır boya.
Bak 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 bak.
Değilse siyah saçlı, kaşık çatlı, böyle şeyli, bir değişik çirkin bir herif.
O saçlar yarın kesilecek.
Hesapta algı şu.
Gargamel.
Şey gibi bu, neydi geçen haftaki hocamız?
Yalnız hocam.
Beyaz saçlı. Üç gün içinde o saçlar kesilecek bir.
Hayatımdaki.
Bıyıklar kalsın iki. Bir daha lütfen yazılarınıza mazılarınıza öyle o erkek bu tutar mutar gibi. Ya utanın ya, seksen yaşınızda hocam.
Hocam bir dakika. Tam bunu
Topluma örnek ol beyler, bitmiştir.
Hocam bu ne? Bu ne hocam?
Ya dur Rasim ya. Abi gülüyor musun? <laughs> Dövüyor musun?
Haydar Dümen.
Haydar Dümen, Haydar Dümen'e benzemiyor. Bu daha ziyade.
Benzemiyor. Haydar Dümen'le ne alakası var Gargamel'in ya?
Yalnız hocam ben sana şunu söyleyeyim mi? Dün akşam Fenerbahçe'yi ben beğendim biliyor musun?
Gargamel.
Dün akşam Fenerbahçe, Şimdi evet yani dün akşam Fenerbahçe, bir
Oo, Türk futbolunun güzelliklerini
Sinan,
dakika dur.
konuşalım.
Fenerbahçe bu sezon bu sezon açık konuşayım en iyi oyununu oynadı.
Dün akşam Fenerbahçe iyi oynadı. Hayır. Dün akşam çok iyi oynadı. Fenerbahçe iyi oynadı.
Çok pozisyon üretti.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle yani.
Efendim penaltısı verilmedi. Ben verilen penaltıya iştirak etmiyorum.
Şu anda şu anda dünya gündeminde bir numaraya oturduk.
Olabilir. Bir dakika Sinan.
Tweet ne o?
Dünya gündeminde Twitter'da.
Ne de? Twitter'da mı?
Sinan.
Ha. Hocam dün Fenerbahçe.
Ben şöyle söyleyeyim mi? Yıldırım Demirören.
Gargamel isterse bağlanabilir hocam.
Kardeşim hakemlerin eğitimi kötü de olabilir.
Bir dakika ben sana bir şey.
Ama sen buradasın.
Alın.
Sen nasıl
Hocam
Bir dakika ya ben.
bağlanacaksın?
ben buradan bir şey söyleyeyim mi hakemlerle ilgili?
Söyle, söyle.
Bak ikinci yarı söylüyorum burada. Devre arası Galatasaray maçından sonra bitiyor maç. Buradan sevgili Yusuf Namoğlu'na söylüyorum. Bak bu hakemleri eğiten Bülent Ana tövbe tövbe.
Pırıl pırıl mıdır?
Ya bir sus be ya.
Ya soruyorum lan Oğlum pırıl pırıl mıdır?
Ya arkadaş getirin Bülent Yavuz'u.
Öğrenmek istiyorum.
Pırıl pırıldı.
Getirin bu hakemlerin başına.
Ya Sinan abi.
Getirin Mustafa Çulcu'yu. Arkadaş ben bu
Oo, ne oluyor?
<laughs> Kardeşim yani.
Şirinler mirinler beni baydı. O zaman ben o zaman benim paramparça dizisine dönüyorum.
Para, paramparçayı yarın.
Oo.
Yarın paramparça.
Şirinler,
Yarın mı?
Yarın yarın paramparça yarın.
şirinler. Şirinler,
Paramparçaya dönerim ben.
Para, paramparça yarın.
şirinler. Hocam şirinleri bir anlat.
Şirine. Evet Rasim dur, Şirine'yi merak ediyorlar.
Abi yeter. Ben şirinleri dinlemek istemiyorum.
Tamam, sana Pamuk Prenses'i getireceğim.
Şirinler, şirinler.
Ben istemiyorum şirinleri ya.
Pamuk Prenses gelecek.
İstemiyorum arkadaş.
Yok ya.
Bir dakika, bir
Evet.
Ben istemiyorum.
dakika, bir dakika.
Şirine.
Sence bir dakika.
Bakın beyler. Ben istemiyorum abi.
Hocam, hocam
Ahmet hocamın.
Hayır.
Şansal Büyükay haksızlık yaptı.
Haksızlık yaptı.
Ya yapma Rasim. Ne Şansal abisi ya?
Yaptı mı haksızlık?
Ya Rasim
Haksızlık yaptı mı?
Yaptı.
rica ediyorum ya.
Haksızlık yaptı.
Ya yapma ne olur ya. Şansal abiyle ne ilgisi var?
Bir dakika, bir dakika.
Ya karıştırma adamcağızın.
Şimdi Fatih Terim, Fatih Terim'den sonra Şansal abi de biz şeye girdik.
Ya bir şey söyleyeceğim bak. Ya Rasim, Şansal abi Allah'ını seversen ya.
Kırmızı. Ya ben de severim Şansal abi kardeşim.
Tertemiz adamı şey yapma ya.
Ben de severim.
Ya ne alakası var Şansal abinin?
Şansal abi benim rahmetli kayınpederimin de a, a, dostuydu, ahbabıydı ama iyi de kardeşim iyi de iyi de yani do, Hazreti Şansal mı bu?
E saygı duy o zaman koskoca Türk sporunun önemli ismi, Türk televizyonlarının önemli ismi. Karıştırma şimdi Şansal abiyi ya.
Adam dokundu.
Şimdi biz burada.
Hazreti Yüce demek zaten.
Şimdi biz burada. Bir dakika dur hocam sana.
Devam et hocam. Hocam devam et.
Hocam sana bir soru soruyorum. Dur dur.
Espri yapıyor, bitmedi ki.
Şimdi sen burada Lig T V'de veya T R T bir'de aynı gibi yorumcu olsan, aynı şekilde bir dakika dur.
Hocam Ertem de Şirin.
Bu tarz yorumlarınızı Lig T V'de yapabilir misin?
Sıvacı Şirin.
Yapamazsın.
Sinan, sen ağzından çıkan lafı kulağın duyuyor mu?
Çünkü hocam Lig T V olmaz. Hocam
Oo.
Ağzından çıkan usta Şirin.
oradaki yorumlar, oradaki yorumlar
Sen
Usta usta.
kısıtlıdır.
beni galiba bu kalemun, sen
Dalamazsın.
Allah aşkına orayı karıştırmayın.
beni galiba, sen beni galiba bu kalemun adlı hayvanla karıştırıyorsun.
Ne olursunuz yalvarıyorum. Rica Sinan abi ne olursun orayı karıştırmayın.
Şansal abi, Şansal abi de bak ben sana Şansal abi de dalması gerekirse, Şansal abi dalması
Adam mıdır?
Adam oğlu adamdır.
gerekir adam da Şansal abi dalması gerekirse de dalar da.
Tabii tabii. Tamam hadi bakın dalganıza.
Ayrıca yapmayın ya.
Ya tamam da burada bir şey yok, durun be abi ya.
Devam ediyoruz. Ressam Şirin.
Bak.
Fatih Terim. Oramı çekme buramı çek diyor resme.
Bravo!
Ne var?
Allah Allah.
Ne var bunda? Ve Şirine.
Yapmayın hocam ya.
Şirine, Şirine.
Şirine kim hocam? Herkes merak ediyor.
Türk futbolunda bir kara kutucuk var.
Şirine kim?
Söylüyorum. Şirine'yi bilen el kaldırsın. Hatırlayın.
Türk futbolunda Şirine.
Tabii üç sene önce, iki sene önce hatırlayın. Bir fezleke yazılmış. O zamanlar federasyonda çalışan bir hanımefendi var. Avrupa, Amerika'nın en önemli üniversitelerinden birinden mezun. Beyaz tenli, siyah saçlı, açık renk gözlü. Sonra çok yüksek maaşla Galatasaray Anonim Şirketi'nde görev aldı.
Ebru.
<laughs> Şu anda nerede olduğu belli değil. bin dokuz yüz altmış yedi doğumlu Ebru Köksal, Şirine. İşte Şirin babasıyla, Şirinesiyle, güçlü Şirine'yle, fotoğrafçı Şirine var, hepsini yerleştirirsiniz siz.
Hocam Lütfi nereye? Lütfi Arıboğan nereye giriyor?
Bir köy. Herkes herkesle iç içe.
Hala yönetimde hocam.
Kimse, kimse kimseyi fazla ısırmıyor.
Niye Ebru Hanım Galatasaray yönetiminde mi?
Herkes yolunda.
Değil ya.
Şirin baba ne derse o oluyor. Şirinler de kafalarına göre takılıyorlar. Para yok, pul yok, mülkiyet yok, din yok, Allah yok, seks yok, hiçbir şey yok.
Komünist, komünist düzen.
Bir herif var ortalarda. Çok çirkin, siyah, algıda
Hocam sen peki, peki hocam.
Şirinleri yemeye çalışıyor.
kötü adam. Halbuki Gargamel adamın kralıdır. Niye?
Doğru.
Yıllarca Gargamel diye bizim sevgili Serhat Ulueren kardeşime <laughs> insanlar takıldı. Hayır, Gargamel adanın kralıdır.
O totaliter düzenle savaşıyor.
Niye?
Peki bir şey söyleyeyim.
Tabii abi adam
Totaliter düzenle savaşıyor Gargamel.
adamın adamı şu. Birkaç şirin, o ne kötü? Şirinler alıp altın yapıyor ya hani.
Ha, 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 ha.
Yiyeyim miyim, kaynatayım, ısırayım, ömeyim, şey, boğayım.
Azman da yiyor, azman.
Kötü hayır. Adamın kralı Gargamel'dir.
Hocam peki cuma günü, hocam cuma akşamı,
Kedinin kralı da azmandır hocam.
Saçları, saçları çok çirkin ya.
hocam cuma akşamı mesela cuma akşamı Galatasaray niye böyle yorgun böyle yorgundu falan?
Şimdi orada sıkıntı şu.
Evet, Galatasaray'da bir
Oo, yine başladı.
Ya şimdi orada
sıkıntı vardı Galatasaray'da.
Ya siz moderatörü
sevgili bir
Derbi.
takmıyor musunuz? Rica edeceğim
hayır abi
Hocam ya ben
sizden ya.
bundan sonra böyle.
özgürüm kardeşim.
Hayır ya.
Ben istediğim gibi konuşurum ya.
İstemiyorum. Saat on iki buçuktan sonra.
Abdurrahim Albayrak.
on iki buçuktan sonra.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir soru var ya.
Rasim bir dakika. Rasim bir dakika.
Ben, ben konuşamayacak mıyım ya?
Sinan abiyi kınıyorum. Ahmet Çakar'ı sen o de sadece. Sinan abiyi kınıyorum.
Tamam, hayır, bir dakika, ben bir soru sormak istiyorum.
Sen hayda de.
Ahmet Çakar'ı kınıyorum.
Gargamel, Gargamel pırıl pırıl mıdır?
Seni kınıyorum. Kim?
Gargamel kim ama?
Gargamel pırıl pırıl mıdır?
Heh tamam bak bunu
Gargamel kim olduğunu söyleyeceğim.
Gargamel?
sorabiliriz.
Gargamel kim? Hangi şahısla Gargamel diyorsun?
Ahmet Çakar.
Ben ben
Gargamel Ahmet Çakar.
Ahmet Çakar.
Ahmet Çakar mı Gargamel?
ben
Evet.
Ahmet Çakar.
Gargamel'im bir azmanda kedim bu.
Gargamel.
Bir şey söyleyeceğim.
Bak bu siyah.
<laughs>
Buna ne yaparım biliyor musun? Sabahları hafif süt, sütün içine paparabilir misin?
Ahmet Çakar.
Bir dinle kardeşim.
Aa. Ahmet Çakar var ya. Ahmet Çakar pırıl pırıldan daha pırıl pırıldır, benim dostumdur. Bak ben,
Aynen öyle.
Ben adam adam değilim.
ben hocamı çok severim.
Ben Gargamel'im ya.
Adam adamdır.
Türk futbolunun Gargamel'i benim.
Ama hocayı, hoca bir şey söyleyeceğim sana.
He.
Hocaya yani bu hakem çizmeden, yani Zekeriya abi çizmeden daha evvel daha evvel normalde hapis cezası alması lazımdı. Yani, hayır
Onu geçtik Sinan abi ne olursun.
Oo.
ya dur.
Şirinleri konuşuyoruz.
Ya konuyu başka yere geliyorum ya. Yani hocanın yaptığı en yumuşak bir yorumdu bu. Yani bu çizgi. Ona göre daha sertleri vardı. Dolayısıyla dolayısıyla şirinlere gelelim.
Hocam bak.
Ama bak şirinleri hoca insanları şimdi çok suçsuz insanları şirin yaptı hoca.
Hocam biraz da bana ver ya midem. Biraz da bana ver pasta ya.
Şimdi bak
Abdülkerim. Ay Abdülkerim hocam.
Biraz, ver,
Cuma günü, Cuma günü bu Galatasaray,
Geleceğim.
biraz pasta ver.
Özür dilerim.
bak bu Cuma günü Galatasaray çok durgun derken.
Sinan abi.
Bak
Ya ne Galatasaray ya?
Diyorum ki Sinan abi iyi biri olursanız, iyi biri olursanız şirinleri görebilirsiniz derlerdi.
Galatasaray'ı yorgun gördüm. Yorgun.
Gargamel iyi birisi demek ki şirinleri görüyor.
Ha, hayır kardeşim. Gargamel adamın kralıdır.
Yorgun gördüm ben.
Kim?
Ben Türk futbolunun Gargamel'iyim.
Gargamel'i.
üç yüz tane beş yüz tane ortada şirin yok. Herkes birbirinin şeyinde, eli cebinde yürüyorlar. İsimleri de verdim. Fotoğrafçı Gargamel, şey fotoğrafçı Şirin falan. Aslan kedim Azman. Neydi adın senin?
Azman.
Rasim.
Azman. Bak niye yediriyorum ona.
Hocam Azman biliyorsun, o kedi bağımsız bir kedidir.
Gelsin ekrana.
Yer yer arada bir şeyi.
Ben, ben benim kucağımdasın.
Gargamel ustasın sen.
Hayır evladım sen benim kedimsin.
Ustasın sen E, kedi miyim ben?
Ne veriyorum sabahları? Süt, ılık süt, içine hafif ekmek. Tamam, eziyorum ekmeği.
Nerede Gargamel'li Azman?
Öğleden sonraları, öğleden sonraları ciğer yer.
Ha.
Ciddi ciğer yer.
Oo.
Besilidir ha.
Kim?
Kedim.
Rasim, Rasim.
Tararım, akşamlar alırım onu, böyle tımar gibi bir şeyi vardır böyle lifli.
Evet.
Sırtına mırr yapar. Yap bakayım bir şey Rasim.
Ya.
<laughs> Hoca iyi coştu ha.
<laughs> Mırr yapar. Şimdi
Ulan biz seni savcılara, hakimlere meydan okuyoruz.
kötü bir şey demedi ki.
Sen bana neler diyorsun?
Gargamel'in kedisi Azmansın.
Gırla bırla bilmem ne.
Peki hocam Azman adam mıdır?
Sen yargıdan korkarken biz bak yargıya neler söylüyoruz.
Azman tabii adamın kralıdır. <laughs> Bu arada Sayın Abdurrahim Albayrak'ı kınıyorum.
Ben haksızlıklara karşı.
Niye?
Ya kardeşim hani Sayın Cumhurbaşkanımız da yanlış anlaşılmaz, anlamasın. Aksaray'a gidip ziyarete gidip maç günü, öğlen vakti.
Aksaray değil hocam orası, Cumhurbaşkanlığı Sarayı.
Cumhurbaşkanlığı Sarayı'na, Cumhurbaşkanlığı Sarayı'na pardon, Cumhurbaşkanlığı Sarayı'na maç günü
Şu, şu lafı yan değiştirme.
Hocam be.
takım götürülür mü kardeşim?
Hocam ben sana bir şey söyleyeyim.
Konsantrasyon var, motivasyon var, yorgunluk var.
Bir de ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Yap, yapılmaz bunlar. Gelelim
Hocam peki.
Yapılır, yapılır.
tekrar Azman'a. Azman, anlat bakayım.
Hocam sana peki bir şey ayıp ya. Arkadaşlar.
Yalakalık yalakalıklık
Açıkladım tamam mı? Hocam
Bir dakika hocam.
yapılır.
Hocam araya bir şey gireceğim. Ben sana bir şey söyleyeceğim. Araya bir gireyim bak bir şey söyleyeceğim.
Ya.
Peki sen şimdi bu Emre'nin penaltı atmasına, Diego'nun atmasına falan ona ne söylüyorsun?
Çok basit.
Onu yarın. Onu yarın.
Çok basit.
Hayır, hayır, hayır.
Sinan abi onu yarın.
Ben şimdi, ya şimdi konuşmak istiyorum ya.
Lütfen Sinan abi ama sen kardeşini nasıl kırıyorsun ya?
Ya tamam da Sinan.
Hocam.
Bak Azman geldi. Azman geldi burada.
Azman kim ya?
Azman mı o ya?
İşte o evladım.
Bunun neresi azman ya?
Azman değil ki ya.
Hocam.
Bunun neresi azman ya?
Sinan abi rica ediyorum. Türk futbolu düzelene kadar futbol konuşmayacağız yarından sonra.
Yani ama Ertem ben konuşmak istiyorum futbol ya.
Senden rica ediyorum. Kardeşini kırmıyorsun. Hiçbir şeyde kırmıyorsun. Burada da kırma hocam dursun.
Allah Allah. Ay peki tamam hadi öyle olsun.
Evet. Çok teşekkür ederim. Evet. E, hocam sorular geliyor. Azman adam mıdır? Gargamel adam mıdır? Şirin Baba adam mıdır?
Müsaade eder misin?
Evet.
Adı, bakın. Türkiye'de bildi, dünyada bildiklerinizi unutun. <coughs> Yıllarca size şirinler, sevimli, Gargamel kötü adam. Hayır.
Şirinler totaliter bir düzen.
Gargamel adamın, Gargamel adamın kralıdır. Azman kedinin hasıdır.
Adam pırı,
Şirin, şirinler de bu şirinler ya hepsi yolundadır. Tamam mı? Eyyamcı bir ekiptir. Şimdi he?
Şirin Baba'yı seviyor musun? Şirin Baba'yı.
İşte kırmızı ka- şeyli kapşonlu.
Evet.
Evet.
Sever misin?
Ya Şirin Baba en büyük tehlike.
Niye?
O Şirin Baba'nın
Hocam Şirin Baba'ya da salladın ya. Yani artık televizyonculukta
Şirin Baba tehlike.
Şirin Baba'nın kafasındaki
son nokta.
abi Şirin Baba.
kukuletayı alayım.
Ahmet Çakar Şirin Baba'ya salladı ya.
Şirin Baba kim
Ben şimdi bak daha kime
Hocam ne
abi?
sallayacağım.
istiyorsun?
Olmaz abi.
Şirin Baba adam mıdır hocam?
Parmaktan küçük şu kadarcık.
Ya Şirin Baba'nın kafasındaki kukuletayı almadan Allah benim canımı almasın. Anlayan anladı. Sigara kanser yapar değil mi? Doğru. Çok zararlı. İnanın en az sigara kadar kanser yapan bir madde daha var. Söyleyin.
Şeker.
Beyaz şeker. Oo. Ama maalesef yiyoruz. Kes kısmımız.